Değerli izleyenler, Mersin Toroslar'dan yayınımıza devam ediyoruz. Bugün Özcan Elektrik'e konuk olduk ve yanımızda iki güzel kardeş Oktay Özcan ve Resul Özcan bugünkü konuğumuz. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Resul Özcan.
Hı hı. Beraber çalışıyoruz.
Aynen, beraber çalışıyoruz abi kardeş olarak.
Evet, beraber çalışıyoruz.
Evet.
Ortağız.
Tüm faaliyetlerimiz aynı şekilde devam ediyoruz.
Siz? Aha, çok güzel.
Aynen.
Peki Özcan Elektrik neler yapıyor burada?
Özcan Elektrik burada avize, elektrik mağazası, elektrik malzeme satışları, inşaat, tesisat, aydınlatma üzerine yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Aha. Evet, aha. Peki nerelere kadar hizmet veriyoruz Resul Bey? Yani sadece Toroslar içine mi?
Hayır, sadece Toroslar değil. Biz buradan Silifke'den tutun Adana'ya kadar hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Ha, müşterilerimiz şehir dışında da var. Ankara'da da var.
Hı hı.
Ama buradaki iş yoğunluğundan dolayı gidemiyoruz ve bazen mahcup bile olabiliyoruz.
Hı hı.
İlla gelin diyorlar büyük projelerde.
Hı hı.
Yani burada da biz genelde hep resmi işlerde aldığımız için gidemiyoruz. Yani örneğin okullar diyelim, resmi makamlarda da iş yapıyoruz.
Hı hı.
Gerek kamu kuruluşları olsun, oteller olsun, bunların da işlerini alıp yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bundan dolayı pek şehir dışına fazla çıkamıyoruz. Silifke ve Adana civarı diyelim.
Evet. Aha, evet. Peki sizlere nasıl ulaşabiliyorlar? Nasıl yol alıyorsunuz bu işlerde?
Genellikle zaten sabit müşterilerimiz de var. Google üzerinden olsun, diğer sosyal medya üzerinden olsun bir şekilde sürekli ulaşım sağlıyoruz zaten.
Hı hı.
Zaten Google'da da ya da haritalar üzerinden de iş yerimizin resmi reklam sayfası da var.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde ulaşım sağlıyorlar.
Evet. İnşaat işleri daha yoğun herhalde değil mi? Tesisat üzerine daha mı yoğunsunuz?
Evet.
Nasıl? Avize üzerine mi yoğunluk var?
Evet abi ya inşaat ve aydınlatma işi biraz daha yoğun gidiyor.
Aha, evet.
Sürekli onlarla uğraşıyoruz yani.
Aha. Peki neden sizi tercih ediyorlar?
Ya genelde sağ olsunlar işçiliğimizi beğeniyorlar.
Hı hı.
Biz de onların sürekli yanlarındayız müşterilerimizin her zaman olduğu gibi. O yüzden sağ olsunlar teşekkür ediyoruz hepsine buradan.
Hı hı.
Yolumuza devam ediyoruz bu şekilde.
Evet, çok güzel. Peki gelecek plan ve projelerimiz var mı Resul Bey bu arada?
Tabii var. Aslında bu pandemi süreci bizi biraz yordu. Ama işte biz yorgunluğumuzu atmak üzereyiz. Tabii ki önümüzde güzel hayallerimiz var. Mesela bir şube düşünüyoruz Mesli civarında.
Hı hı.
O şubeden sonra biraz daha açılacağız. Biraz daha yoğunlaşacağız. Daha fazla hizmet vereceğiz. Müşteriler bizi ne kadar çok beğendiyse biz o kadar çok hizmet vereceğiz ve onları memnun etmek için her şeyi yapacağız.
Hı hı. Evet, çok güzel gerçekten. İki kardeş çok güzel yürütüyorsunuz. Kaç yıl oldu demiştiniz?
15 yıl oldu. Bu sektördeyiz.
15 yıl oldu. Dile kolay. Evet.
Aynen.
Aha.
Bu sektörde. Okuldan sonra bu işi direkt zaten yapmaya başladık.
Aha. Evet. Peki vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Biz başarılar diliyoruz.
Rica ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz bu arada.
Hı hı, çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, Mersin Toroslar'da bulunan Özcan Elektrik'ten seslendik. Görüşmek dileğiyle.